Merhaba arkadaşlar. İlginç bir tablo paylaşacağım sizinle. Çok sevdiğimiz, çok hoşumuza giden bir tablo. Özellikle son birkaç ayın halka arzlarıyla ilgili, halka arz hisselerinin performansı ile ilgili bir tablo paylaşacağım. Şu ekrana hiç bakmayın arkadaşlar. Şuradaki kırmızı ekrana hiç bakmayın. Halka arzlar geçmişte daha güzeldi. Yani geçmiş dediğim 4-5 ay öncesi. Arkadaşlar, Borsa Hocası Twitter profilinde paylaşılan halka arz performans veri tablosu var. 5. ayın 18'inde dün paylaşılmış. Düne kadar olan halka arzların son 5-6 aylık halka arzların performansını gösteriyor arkadaşlar. Burada aslında hepsine bakmamıza gerek yok. Bizim son birkaç gündür takip ettiğimiz halka arzların neler olduğuna, daha doğrusu hoşumuza giden hisselerin, benim hoşuma giden hisselerin, halka arzların neler olduğuna bakalım diyoruz. Green Türk Tarım tamamen eşit dağıtılmıştı, hatırlarsınız. 1.200.000 kişi katılmıştı. 6 tavan yapmış arkadaşlar. 32 lira 20 kuruştan zirve fiyatını görmüş. 17 lira 60 kuruştan halka arz olmuş. Şu anki fiyatı 16.80. Yani arz fiyatının altında. Eksi 5, yüzde eksi 5 yapmış arkadaşlar. Bu tablo çok güzel, bakın neler yaptığını görebiliyoruz. Yani eksiden artıya doğru gidiyor. Big Chef, bu da bireysel eşit. 1.800.000 kişi katılmış aynı şekilde. Bir tavan yaptı, hatırlarsınız, şok olmuştuk. 25.74'e çıkmıştı en son. 22.50 idi halka arz fiyatı. Şu anki fiyatı 22.38, yüzde eksi 1 yapmış arkadaşlar. Bien Yapı 1.400.000 kişi katılmıştı. Hiç tavan yapmadı arkadaşlar. Hatırlayalım. Daha geçtiğimiz günlerde Kayseri Şeker'le beraber Bien Yapı dün ilk işlem gününü yaşamıştı. Geçtiğimiz günlerde de söylemiştik, yani seçimler öncesinde temkinli olalım demiştik. Sıfır arkadaşlar. Hiç tavan yapmadı ama artıda kapattı. Bu da güzel bir şey. Kayseri Şeker, o da aynı şekilde sıfır tavan ama %7 artıda kapattı arkadaşlar. Yani ilk günden %7 kardayız şu an hala. CV Enerji bireysel eşit 2.240.000 kişi başvuru yapmıştı. Rekor demiştik buna. Bakalım daha başka büyük yok var mı? Yok, evet. En yüksek başvuru CV Enerji'de olmuştu. 3 tavan yapmıştı. 119 lira tarihi zirvesiydi.
108 liradan halka arz olmuştu. Şu anki fiyatı arkadaşlar gün sonu, dünkü gün sonu fiyatı 127 lira. %17 kârdayız CV Enerji'de. Hani hep bana demişlerdi ya işte CV Enerji pazarlıyorsun da şöyle de böyle de, bu işte Concord'da da ilan etmiş geçmiş yıllarda da. Benim şu an elimde CV Enerji yok arkadaşlar. Ben CV Enerji'den çıktım. Ama güzel mi? Güzel kağıt. Daha ne kadar gider bilemiyoruz. Arkadaşlar devam edelim. Gözümüze çarpan, şu an elimizde bulunan Astor. Geldik Astor'a. Oransal. 691 bin kişi katılmış. Bakın. Birinci ayın 18'inde. Ocak ayında şunun şurasında daha kaç ay? 4 ay olmuş. Tavan 9 tavan. 8-9 tavan gitmiş arkadaşlar. Zirve fiyatı 67 lira 50 kuruş. Tarihi zirvesindeki karı %440, 4'e katlamış. Halka arz fiyatı 12 lira 50 kuruş arkadaşlar. Şu anki fiyatı 48 lira 60 kuruş. Şu anki fiyattan %290 karda arkadaşlar Astor. Astor gerçekten güzel bir firma, güzel bir şirket. Yurt dışına birçok ihracatı var. 70 ülkeydi sanırım. Bu büyük çaplı transistör, transformatörler üretiyorlar. Güzel. Ve rekora da bakalım. Alfas. Alfas bizim elimizde yok. Alfas'ı bir ara tuttuk. 13 tavan gitmiş arkadaşlar. Bakın. 11. ayın 16'sında ilk işleme başlamış. 348 bin kişi başvuru yapmış. 13 tavan gitmiş. Tarihi zirvesi 409 lira. Halka arz fiyatı neymiş? 58 lira arkadaşlar. Şu anki fiyatı 318 lira. Şimdi ben size sorsam desem ki 409 liradan 318 liraya düşmüş. Vay efendim yandık, bittik, zarar ettik dersiniz değil mi? Bu haliyle bile halka arzından itibaren %445 kar etmiş arkadaşlar. 4,5'a katlamış. Kötü mü? Değil. Astor'a bakalım. Tekrar döndük dolaştık. Aynı yere geldik. Bakın şurası halka arz fiyatı arkadaşlar. Şu nokta. 9 tavan düzeltme. 7-8 tavan düzeltme. 7-8 tavan düşüş, şelale. Yine birazcık tavan, yine düşüş. Ve şu an yine bir toparlanma evresinde, bir düzeltme de olabilir. Bir toparlanma da olabilir. Uzun dönem bu şekilde de gidebilir. Ama bu Astor bizce iyi noktalara gidecektir. Borsa Hocası Twitter hesabına teşekkür ediyoruz. Güzel bir tablo. Umarız devamı gelir. Kendisini de takip ediyoruz zaten. Sizin de takip etmenizi isteriz. Bakalım takip ediyor muymuşuz ya?
Pardon, takip etmiyormuşuz. İşte şimdi takip ettik. Arkadaşlar, özellikle halka arz hisselerinde biraz böyle temkinli olmakta yarar var. Şu seçimin, şu Merkez Bankası'nın müdahalelerinin, şu bankacılık sektörünün, şu ekonomimizin biraz şöyle bir kendisini toparlanması gerekiyor. Biraz bir beklemekte yarar var. Biraz acele etmeyelim. Zaten BIST 100 endeksi bayağı bir dayak yedi. Öyle böyle değil. 5700 rekorlardan düştü. Şimdi geldiğimiz noktada küçük yatırımcı hani bir vurkaç yapıyor. Bir çorba parasına halka arzlara girip çıkmaya çalışıyor. Ama olmuyor işte arkadaşlar. Bu şekilde de olmuyor. Yani bu şirketlerin bir gidişatı var. Bunların da değeri var. Bunlar da o noktaya gelecekler. Biraz sabırlı olmakta yarar var. Halka arzlarda sigara parasını biriktirdiğimiz Europower gibi siz de örnek veriyorum. Latte'den borsaya vardı, hatırlarsınız. Latte içmeyerek borsada bir hisse biriktiriyordu arkadaşımız. İsmini de çıkaramadım şimdi. Yine karavanda borsa Necmettin hocamız da onlar da bir ara bir sigarayı bırak hisse al durumuna gelmişlerdi, hatırlıyorum. Onlar da maaştan maaşa biriktirmeyi bizi özendirmişti. Sayın Tuncay Turşucu vardı, çocuğumuza hesap açalım diyerek. Evet, onu da dinliyoruz. Gerçekten çok değerli bir hocamız kendisi. O da temettü şirketlerinin yararlarından çokça bahsetti. Biz de bu şekilde yani en azından halka arzdan girdiğimiz bir hissenin uzun vadede sigara parasıyla günlük 35 TL'lik sigara almıyoruz ya artık. Sigarayı bıraktık ya. Sigara parasıyla Europower biriktirmeye başladık. Bu halka arzdan aldığımız hisseydi. Halka arzdan beri satmadığımız bir hisseydi. Halka arzdan aldığımız miktarın üzerine her hafta cuma günü, özellikle haftanın son işlem günü desek daha doğru olur. Cuma günü 7 günlük sigara parasını eklemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Umarız güzel olur. Umarız aylar sonra, haftalar sonra, yıllar sonra belki de diyeceksiniz ki yahu ben bu çocuğu takip ediyordum, bu adamı takip ediyordum. Sigarayı bıraktı. 5 yıl geçti, hala Europower biriktiriyor. Keşke öyle olsa. İnşallah öyle olur. İnşallah çocuklarımıza yıllarca biriktirdiğimiz sigara parasıyla biriktirdiğimiz bir Europower verebilsek. İnşallah öyle olur. Biz her hafta bunun videolarını da sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bugün de paylaştık. Devamı gelecek arkadaşlar. Halka arz tablosu içinde borsa hocası arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Güzel halka arzların geçmişte kaç tavan gittiğinden bahsettik. Devamı gelecek inşallah arkadaşlar. Biz burada sizlerle paylaşacağız tekrar.